Arkadaşlar ben Aziz Korkut. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, daha önce videolar çekmiştim. Ee, ancak beni orada görmemiştiniz. Bu benim kendim gösterdiğim ilk videom olacak. Ee, arkadaşlar ben e, Bergama Seklik köyünde yaşıyorum. Bu İzmir'e bağlı bir köy. Ee, İzmir'in Bergama ilçesine bağlı bir köy daha doğrusu. Arkadaşlar biz burada e, büyükbaş hayvancılık yapıyoruz. Onunla geçiniyoruz diyebiliriz. Ee, köy itibariyle tabii genelinde büyükbaş hayvancılık var şu anda. Ee, ben benim bu kanalı açmamdaki amaç arkadaşlar, hani köyde işler yapıyoruz. Tabii bu işleri yaptığımız sırada bunları da paylaşmak istiyorum sizinle. Onun için böyle bir kanal açtım. İnşallah sizlere çok iyi videolar paylaşmaya çalışacağım. Ee, bu şekilde kanallar gerçekten çok. Ee, çok başarılı olan arkadaşlarımız da var. Hani benim takip ettiğim, takdir ettiğim, beğendiğim kanallar çok. İnşallah benim kanalım da bir yerlere gelir bu şekilde. Tabii sizin desteklerinizle. Desteklerinizi bekliyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar tekrardan. Arkadaşlar size ahırımızı göstermek istiyorum. Şöyle gidelim isterseniz. Arkadaşlar burası bizim ahırımız. İçeri girelim isterseniz. Şöyle. Arkadaşlar burası bizim ahırımız. Ee, burayı geçen yıl yaptık. Arkadaşlar burada daha önceden e, tam şurada görebiliyorsunuz, tam şu noktada ve şuraya doğru bir tane küçük e, biz burada keçi ağılı deriz. Eskiden e, dedemler burada keçi yaparmış. Burada keçileri besledikleri ağıl vardı. Hatta annem babam e, yıllarca bu ağılda büyükbaş hayvancılık yaptı. Artık bize dedik ki eşimle geçen yıl olmuyor. Ha, çünkü çatısı e, alçak, başımıza çarpıyor, ufak, hayvanlara dar falan geliyor. Dedik yeni bir ahır yapalım. E, nasıl yapacağız işte, işçi falan tutalım diye düşündük. E, ondan sonra dedim ki ben yaparım kendi başıma. Arkadaşlar bir köşesinden başladım artık buradan. İşin bir kenarından tuttum. E, duvarları falan yıktım. Bunu taş duvardı. E, toprak çatıydı. Öncelikle işi oradan başladım. Toprak çatıyı sökmekle başladım. Toprak çatıyı söktüm. E, ondan sonra taş duvarları yıktım. Onları taşıdım. E, ondan sonra çevresini e, temizledim. Güzelce. Ondan sonra tabanını düzenledim. Ee, ondan sonra buraya arkadaşlar hazır beton kullandım. Şu zemine. Sağlam olması için. E, çünkü biz yıllarca bundan çok çektik. E, önce babam taş falan döşemişti. Bunlar zamanla oynama falan yapıyor bu taşlar. E, bizde çok sıkıntı çıkardı. Ha, oradan e, pislikler falan çıkıyordu. E, dedik ki beton yapalım. E, hazır beton aldık arkadaşlar. Hazır beton yaptık burayı. Yaklaşık bu ahır e, kaç metrekare? yüz altmış metrekare falan olması lazım.
E, yüksekliğini biraz yüksek yapmak istedim. Yani çünkü bu asitli olduğu için ineklerin dışkısı veya idrarı e, direkt içeri ısıtıyor yazın. Çok sıcak oluyor. Onun için hayvanların bunalmaması için çatıyı da yüksek tutmayı düşündüm. Ee, arkadaşlar ondan sonra tuğla aldım işte dört bin beş yüz tane falan bir tuğla aldım buraya. Bunları işledik duvarlara. Dedim ondan sonra çatı malzemesi aldım. Çatı malzemesini aldım. Ee, geçen yıl ne kadar tutmuştu çatı malzemesi? Bir on iki bin lira falan tutmuştu bu yüz altmış metrekareye. Arkadaşlar bunları komple kendim yaptım. Şunları kendim yaptım. Ne kadar bu şekilde uzunluğu on üç metre falan şu şekilde. Bunlardan altı tane var. Biz buna atkı diyoruz. Bunlardan altı tane var. Ee, şunların arasında da bir yirmi beş şeklinde yaptım aralarını. Ee, saçları bunları vid-, vidalıyoruz tabii ki. Ee, akıllı cıvata ataraktan. Ee, bunların sağlam olduğu gibi sanki bence. <laughs> Tam bir test yapmadık da iyi. Gayet sağlam gibi. Sağlam olduğuna inanıyorum doğrusu. Arkadaşlar ahır gerçekten çok kullanışlı oldu. Ondan sonra şuraya araya bir tane duvar çektik. Ee, şöyle göstereyim size de. Bu böldüğümüz kısma şu şekilde burada buzağlarımız da var. İki tane Holstein buzağımız. Buraya buzağlar için bölümler yaptık iki tane. Kızım. Bölümler yaptık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu, şu tarafta da buzağlarımız var. Onları da göstereyim size şöyle şu şekilde. Onlar için bu şekilde. Daha düzenlemesi bitti mi? Tam olarak şu anda düzenlemesi bitmedi henüz. Zamanla ben burayı e, profillerle veya boru şeklinde malzemelerle bölüp padok şeklinde yapmak istiyorum. Bakalım nasip olursa inşallah. O şekilde yapmayı düşünüyorum. Hatta daha şurada kapıyı falan yapmadım. E, pencereler falan boştu şu anda. Bu, buraya bir düzenleme yapacağım arkadaşlar zamanla. Yani ha, vaktim olmadı yapmak için. İnşallah bu yaz yapmayı düşünüyorum. İnşallah yaptığımda veya yaparken de sizlere görüntüler çekmeyi düşünüyorum. Kızım. Arkadaşlar burayı on tane şu şekilde ahır yaptık arkadaşlar. Hayvanlarımızı bağlamak için. Bunları kendimiz yaptık tabii ki işçiliğini. Arkadaşlar şu şekilde de ipleri bağlamak için halkalar yaptım buralara. Hani sökmesinler veya çıkarmasınlar diye. Betona sabitledim ve duvara sabitledim. Şu şekilde arkadaşlar. Ha, şu anda buraya bağladığımız beş tane hayvan var. Şu anda beş tane hayvan bağlıyoruz. İnşallah zamanla daha sayısını çoğaltacağız. Nasip olursa.
Göstereyim size şöyle. Arkadaşlar bunların genişliği de gayet yeterli. Biz bunlara saman veriyoruz. Ot olduğu zaman da ot vermek için de gayet hani derin olması bizim için önemli. E, çünkü hayvanlar dışarı çıkarıyor, dağıtıyor. Onun için derin olması bizim için gayet önemli. Evet arkadaşlar. Birazdan yapacağım işlerden bir tanesi de şu gübreleri temizlemek arkadaşlar günlük olarak. Ee, arkadaşlar biz bunları temizlemezsek bunlar hayvanların memesini temas ettiği zaman buradan mikrop alıp e, mastisit gibi kötü hastalıklar yapabiliyor. Bunların önüne geçmek için ahırımızı güzel temizlemek zorundayız. Evet arkadaşlar, her hayvancının yaptığı günlük sporlardan bir tanesi hayvan gübrelerini atmak. Bunları artık şimdi buradan kaldıracağız temizleyerekten. Arkadaşlar bunları biz bunu gelleri deriz arkadaşlar. Bunları çekeceğiz öncelikle. Bu şekilde çekerek temizliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz önce de söylemiştim sizlere. Ee, ahır temizliği gerçekten çok önemli. Çünkü arkadaşlar hastalıkların, hayvan hastalıklarının birçoğu genelde bu hayvanların dışkısından kaynaklanıyor. Bunları temizlememiz, temiz, temizlememiz gerekiyor. Arkadaşlar size daha önce de bahsetmiştim. Ee, arkadaşlar bu ahırlarımızı temiz tutmalıyız. Ee, hayvan hastalıklarının genelde çoğu bu hayvan pisliklerinden kaynaklanmakta. Arkadaşlar onun için e, günlük olarak hatta sabah akşam ahırlarımızı temizlemek zorundayız. Bu şekilde. Eğer bu şekilde fırçayla da temizlersek ahırlarımız gayet temiz olur.
Ee, evde ben olduğum zaman genelde ben temizlerim ahırları. Olmadığım zaman eşim temizler. Bizim işler genelde bu şekilde devam eder. Arkadaşlar şimdi hastalık falan demiştim. Ee, size hayvanımı göstermek istiyorum şimdi birkaç kelime. Bahsedeyim size bu konuda. Kamerayı alayım. Arkadaşlar şu anda şu hayvanımız sağımda. Ee, biz geçmiş yıllarda bu hayvanımızın e, memelerinden sıkıntı çektik. E, ne konuda sıkıntı çektik? Arkadaşlar bu eski ahırımız var demiştim. Ee, orası ha, temizliğini tam yapamadığımız için, e, zemini kötü olduğu için genelde pislikler biriktiği için orada meme hastalığı yapıyordu. Ne, ne meme hastalığı? Mastisit. Ee, devamlı tüp şeklinde ilaçlar kullanmak zorunda kalıyorduk. Ee, bayağı bir sıkıntı yaşamıştık arkadaşlar. Allah'a şükür e, bu ahırı yaptıktan sonra öyle bir sıkıntı yaşamadık. Niye yaşamadık arkadaşlar? Çünkü zemin kuru ve temiz genelde şu şekilde görüyorsunuz. Hayvanlarımızın yattığı yerin genelde bu şekilde. Ha, büyükbaş hayvancılıkta bu çok mümkün mü? Aslında mümkün değil. Çok temiz olması. Ama biz elimizden geldiğince temiz tutmaya gayret ediyoruz. Sizlere tavsiye ederim. Arkadaşlar ahırımızı süpürdük. Özlem bir göstersen şöyle zemini. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Artık şu ortada kalan pislikleri de attığımız zaman ahırımız temizlenmiş olacak. Şimdi o işi başlayacağım. Arkadaşlar eğer ahır yaparsanız ahırın zemini şu şekilde ortada bir e, kanal yaparsanız e, gübreleri temizleme açısından gayet güzel olacaktır. Sizlere tavsiye ederim bu konuda.
Arkadaşlar arabamızı doldurmak üzereyiz. Ee, bunları nereye götüreceğiz arkadaşlar? Arkadaşlar evimiz yaklaşık e, iki yüz üç yüz metre uzaklıkta bunları bıraktığımız, döktüğümüz bir yer, yer var. Oraya götüreceğiz. Ee, bunları belli bir zamandan sonra oradan da kaldıracağız. Tarlamıza götüreceğiz traktörle. Ee, tarlamıza dökeceğiz. Onlar tabii oraya ektiğimiz zaman ürünlerimize faydası olacak. İnşallah o videoları size paylaşacağım çekerekten. Hmm. İşte bugünkü son görevimiz e, hayvanlarımızı meraya götürmek. Arkadaşlar hayvanlarımızın sadece üç tanesini götürüyoruz şu anda. E, diğer ikisini iri hayvan olduğu için e, ayaklarında problemler çıkıyor genelde. E, topallık falan yapıyor bu taşlar. Bizim burada taşlı olduğu için. Onun için şu anda üç tane hayvanımızı götürüyoruz arkadaşlar. Ha! Ha! Şu şekilde gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün akşam olmak üzere. Güneş neredeyse batmak üzere. Arkadaşlar gübrelerimizi getirdiğimiz yer şurası. Arkadaşlar burada biriktiriyoruz gübrelerimizi. Bunları daha sonra traktörle götüreceğim ben tarlaya. Tabii onların videosunu çekeceğim size. Nasip olursa. Ha! Ha!
Arkadaşlar genelde bizim buranın arazisi çok e, taşlı olması sebebiyle hayvanlar meraya ulaşımda güçlük çekiyor. Bakın taşlara. Bizim hayvancılıkta e, dezavantajımız bu taşların olması arkadaşlar. Taşlı köyde, köyde bulunmamız. Gerçekten hayvancılık yapmayı zorlaştıran etkenlerden bir tanesi bu taşların olması arkadaşlar. Ha niye arkadaşlar inekçilik veya büyükbaş hayvancılık yapıyor diye sorabilirsiniz bizlere. Arkadaşlar aslında bizim atalarımızın buraya gelmesinin sebebi e, büyükbaş hayvancılık yapmak değilmiş. E, eskiden e, burayı seçmenin amacı e, keçi beslemek. Ha, dedelerimiz bizim e, genelde hep keçi yapmış. Babam, amcalarım genelde keçicilikle geçinmişler, geçimler sağlamışlar. Ama artık tabii her gün bu keçiye güdüp gitmek çok zormuş. Onun için herkes artık hayvan, büyükbaş hayvancılığa döndü. Arkadaşlar yola devam ediyoruz şu anda. Ee, arkadaşlar tam olarak nereye gideceğiz? Sizlere şöyle göstereyim. Şu karşıda e, dik kayalar var. Oraya doğru çıkaracağız hayvanlarımızı. E, bayağı bir uzak yolumuz var daha. Yürümeye devam edeceğiz. E, hayvanlarımızı e, göletimizden sulayacağız. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Arkadaşlar göletimize gelmek üzereyiz. Şimdi evden su içmeyen hayvanlarımız buradan su içecek. Arkadaşlar şöyle. Şurada bir tane mezarlık var. Eski bir mezarlık. Ee, burayı da Büyükşehir Belediye'miz tel örgü çekmiş. Gayet güzel olmuş. Ellerine sağlık. Evet arkadaşlar geldik, hayvanlarımız suya girecek mi? Bakıyoruz. Evet arkadaşlar bugün girmeyecekler çünkü evden su içiyorlar genelde. Ha, bazı zaman giriyorlar, bazı zaman girmiyorlar. Ha! Ha! Nasıl arkadaşlar, genelde taşlı bizim buralar. Hayvanların yol alması gerçekten çok zor. Evet yola devam ediyoruz arkadaşlar. Sizlere yolların ne kadar taşlı olduğunu bir de şuradan göstereyim arkadaşlar. Bakın.
Hayvanlar ne kadar zor yürüyor göreceksiniz. Bakın. Arkadaşlar eğer hayvanlar şu ayak izlerini görebiliyorsanız şimdi şuradan her gün bastıkları tek nokta aynı geçtikleri ayak izi. O sayede daha rahat yürür hayvanlar. Yoksa yürümesi gerçekten çok zor. Hah! Arkadaşlar size aşağıdan bir kaya göstermiştim. O dik kaya demiştim. O şurası oluyor arkadaşlar. Şimdi onun yukarısına doğru çıkacağız. Hah! Evet arkadaşlar, hayvanlarımızı söylediğim noktaya getirdim şu anda. Arkadaşlar burası aşağıya göre daha hem daha düz hem de ot biraz daha fazla. Aslında hani taşın arasında çok ot olur mu? Olmaz ama bizim buradaki iklime göre yine de iyi sayılır arkadaşlar. Arkadaşlar bizim avantajlarımızdan bir tanesi ee, şu gördüğünüz, biz bunlar pinar deriz arkadaşlar. Pinar dediğimiz çallar. Ha, bunlar yaz kış genelde yeşil duruyor. Ama en güzel olduğu mevsim tabii ki bahar ve yaz ayının bu zamanlarda en güzel olduğu zamanlar. Hayvanlar bunlar genelde çok sever. Bakın arkadaşlar nasıl yiyor şu anda. Göstereyim şu şekilde. Siz de görmüş olun. Hayvanlar bunu iştahlı bir şekilde yer genelde. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şu simental hayvanımız e, yaklaşık üç aylık gebe. E, ne zaman doğuracak? Bir altı ay sonra falan doğuracak bu hayvanımız. E, şu Holstein ve diğer Holstein hayvanımız da iki iki buçuk aylık bir gebeliği var. Onlar da işte bir altı buçuk yedi ay sonra nasip olursa doğumlarını gerçekleştirecekler. Evet, hayvanlarımız burada yayılmaya devam etsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hayvanlarımızı bıraktık. Artık geri dönüyorum şu anda eve. Arkadaşlar eve dönmeden önce sizlere o dik kaya demiştim. O dik kayamızdan size köye doğru bir manzarayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Arkadaşlar şöyle çıkayım şuradan.
Evet arkadaşlar. Evet, kayamıza geldik. Şöyle köyümüze doğru manzarayı göstereyim sizlere. Arkadaşlar bizim köyümüz bir, iki, şöyle bu tarafta olunca üç tepe arasına kurulmuş. Arkadaşlar buranın avantajı ne? Kışları genelde burası ılık geçiyor arkadaşlar. Ee, diğer köylerimiz baktığımızda şu bizim köyün üzerine hemen görünüyor mu bilmiyorum ama Bayramcılar Köyü var. Bak o köye göre kışları daha yumuşak geçer. Mesela oraya kar yağar, erimez. Bizim köye kar yağsa bir günde iki günde erir genelde. Nasıl arkadaşlar manzara? Güzel değil mi? Burası da yüksekçe bir kaya. Şöyle göstereyim aşağıya doğru. Bayağı yüksek arkadaşlar. Arkadaşlar bu kayaların burada bulunmasının bir avantajı da hayvanlarımızı e, meraya saldığımızda, ha, kaybettiğimizde genelde bu kayanın tepesine çıkıp etrafa baktığımızda hayvanlarımızı kolayca buluyoruz. Nasıl oluyor abi? Adam geliyor buraya çıkıyor. Etrafa baktığı zaman e, genelde her tarafı gör, görünüyor. Şöyle uzaklara doğru. Ha, görebiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar köyümüz e, ne kadar büyüklükte? Bir yüz otuz hane falan olması lazım. E, nüfusu tam olarak bilmiyorum ama herhalde bir iki yüz yetmiş üç yüz civarında bir nüfusu var. Köyümüzden genelde göç yok. Yani şehirler olsun pek göç yok. Çok nadir böyle. Hani ne diyeyim size, on yılda beş aile, üç aile falan ancak bir göç etmiştir. Ya genelde gençler olsun köyümüzde. Evet arkadaşlar. Şu an hani çok yeşil gibi görünmüş olsa da aslında hani çok çabuk kuruyan bir iklimimiz var. Onun için hayvancılık yapmak gerçekten meraya bağımlı olarak çok zor. Arkadaşlar sizlere buradan veda etmek istiyorum artık bu videomda. Çünkü geçen gün buna benzer bir video çektim. Ee, videoyu edit yaparken telefon hafızasının yetersiz gelmesinden dolayı videoları sildim. Ee, sildiğim için tabii edit programında kayıtlı kalmadığı için e, diğer videolar da gitti. Onun için yükleyemedim. Bunu tekrardan çektim. İnşallah beğenirsiniz. E, beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve önerilerinizi paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. E, şimdilik size veda ediyorum. İnşallah bir dahaki videoda tekrar buluşmak dileğiyle. Esenlikle Allah'a emanet olun inşallah.